Allah'ın kitabını kendi nefislerine ve akıllarına arz eder. Onun için onlar ne derler? Derler ki biz uydurulan değil indirilen dine, vahye tabiiz ama aynı adamların şöyle bir söylemi de var. Derler ki biz sorgulayan Müslümanız. Allah'ın vahyisini sorgulayan bir insanın Müslüman olması, teslim olması söz konusu olabilir mi? Bir kere Allahu Teala'nın indirilen vahyisini sorgulayan bir insan mutlak mümin olma vasfını, belki de İslam olma vasfını kaybeder. Bir insan Kur'an'ın muhkem hükümlerini kalkıp sorguluyorsa ve bunları kendi nefsine ve egosuna da arz ediyorsa o zaman bunun İslam anlayışı nedir? Bunu sormak lazım. Onun için Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın eşi Ümmü Seleme'nin anlattığına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir deri parçası isteyerek ön ve arka yüzü doluncaya kadar Ali bin Ebi Talib radıyallahu anh'a hadis yazdırdı. Yani kendi vasiyetini veya bazı şeyleri ona yazdırdı. Bunun dışında Hazreti Nebi Aleyhisselatü Vesselam son hastalığında da ümmetin dalalete düşmeme, düşmesini engelleyecek bir vasiyetname yazmayı istemesi sahih rivayetler arasında mutlak olarak yer alır. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam artık Allahu Teala onun bekaya, yani tabiri caizse göç etmesi yakın olduğu bir dönemde Allah'ın Resulü bir vasiyet yazmak istemiş ama durumunun ahır olmasından dolayı, konuşmada çok zorlanmasından dolayı Hazreti Ömer'in buna mani olduğunu, yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zaten görevini yapmış ve de hacında da yüz yirmi bin Müslüman buna şahitlik etmiş ki Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu dinde bir eksik, bir noksan bırakmadığını, Allah'ın ona vahyettiği her şeyi dört dörtlük güzel, mükemmel bir şekilde Müslümanlara aktardığını, İslam'ın en ufak bir eksikliği ve noksanlığının kalmadığını açık ve net olarak buna ona şahitlik eden insanlar. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bununla alakalı rivayetleri anlatılır. Hatta Müsned-i Ahmet'te, Ahmed bin Hanbel Müsned'inde birinci ciltte iki yüz, üç yüz yirmi dört hadis numarası ve üç yüz yirmi beş hadis numarası, aynı keza üç yüz otuz altı hadis numarasıyla bunu haber vermiş. Buhari İlim otuz dokuzda, Merda on yedide, <coughs> İttisam yirmi altıda, Müslim'de Vasiyet yirmide bununla alakalı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatına yakın bir dönemde vasiyetini, yani tabiri caizse bu ümmete bazı nasihatler, bazı öğütler yapmak istediğini, çünkü bu ümmetin ahirinde sonunda büyük fitnelerin, fucurların, harc-ı merçlerin bu ümmetin birbirine düşmesi veya tabiri caizse Nebi Aleyhisselatü Vesselam yüzlerce hadisle bize haber verdiği ahir zaman fitneleri ve Müslümanların şeytanın onlar üzerindeki etkisi ve hile ve deseleriyle alakalı uyarılarından bahseder. E bunu da söylediğimiz bu rivayetler de hepsi sahihtir. Çünkü hadis hafızları bunları sahihlemiş. Sahih Buhari ve Müslim'in şartlarına göre sahih olan Nebi Aleyhisselatü Vesselam vasiyetini açık ve net olarak yazmak istemiş. O dönemde Hazreti Ömer'in Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ağır hastalığından <laughs> dolayı Onu rahatsız etmememiz gerektiği konusunda şeyde bulunmuş. Hatta Şia'nın da oyun ve hilesi bu, bu vasiyet üzerinde oynuyor. Şia diyor ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam orada yazacaktı, diyecekti ki benden sonra Ehli Beyt'in, ümmetin halifesi olacak. Yani Hazreti Ali ve onun çocuklarını işaret edecekti. Hazreti Ömer bunu bildiği için engel olmak için bunu yaparak Hazreti Ömer'e ki aşere-i mübeşşere olan, cennetle müjdelenmiş olan ve gerçekten yani bir insan yeryüzünde yaşar, yaşarken bile Allahu Teala yüz küsur ayette vasfını, niteliğini verdi. Allahu Teala'nın kendilerinden razı olduğu, cennetlik olduklarını haber verdiği bir insanın da kalkıp Allah'ın Resulüne müdahale ederek sümme aşa vahiy engellemek söz konusu değil. Ondan dolayı burada bunu da iddia ederler. Aynı keza Ebu Said el-Hudri'den gelen bir rivayette dedik ya, Nebi Aleyhisselatü Vesselam döneminde hadis yazımı bazı mealis toplulukların veya deistlerin iddia ettiği gibi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam döneminde hadis yazımı yoktu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahabesi hadis yazmamıştı. Aslında hadis yani sünnet ilmi dediğimiz ilim uydurmadır. İşte Abbasilerin, Emevilerin veya Osmanlı'nın uydurmasıdır gibi söylemler üzerinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı hükümsüz kılarak onun sünnetini bir noktada devreden çıkararak Allah'ın kitabını kendi hevalarına ve egolarına göre yorumlamak isteyenlerin bir oyun ve hilesi ve tezgahı olarak düşünün. Bugün İncil veya Tevrat veya Zebur, bugün hiçbir hükmünün kalmamasının tek sebebi o dönemde Resullerin ve Nebilerin onlara verdiği vasiyetler, onlara yaptığı münebbihatlar veya onun onlara indirilmiş olan vahiy tahribat, tahrip etmeleri, onu hükümsüz kılmaları neticesindedir. Biz biliyoruz ki İslam'a en büyük darbeyi bid'at vurur. Bid'atla neyle ortaya çıkar? Sünnetin terk edildiği yerde insanların egolarına ve akıllarına göre Allah'ın hükmüyle oynamalarından kaynaklandığını biliyoruz.